Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 30 Eylül 2021 Perşembe günü günlük Covid-19 hasta tablosu. Toplamında test sayısı 357.853, vaka sayısı 29.104, vefat sayısı 216, iyileşen hasta sayısı 32.119. Aşılamada birinci doz uygulama 53.840.659, ikinci doz uygulama 44.498.330 344, üçüncü doz uygulama 10.391.762. Kırıkkale, Muğla, Amasya, Ordu, Eskişehir, Çanakkale, Edirne, Balıkesir, Burdur, Osmaniye bunlar ilk 10 ilimiz ve mavi renktir. Şanlıurfa, Mardin, Batman, Diyarbakır, Muş, Bitlis, Siirt, Bingöl, Ağrı, kırmızı renk, Şırnak, turuncu renk son 10 ilimiz. Günlük test ve vaka oranı ise 8.13.